Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Roblox'ta <clears throat> How Can yani şöyle bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ben direkt ismini göstereyim size. Böyle bir oyun oynayacağız arkadaşlar. How Far Can You Ragdoll? <clears throat> Bunu hemen Türkçe'ye çevirdiğimiz arkadaşlar, Ragdoll'u ne kadar uzaklaştırabilirsin diye bir şey yazıyordu. Sığmamış arkadaşlar. Neyse, oyunumuz şu şekilde. Biz böyle şu yeşil şey var ya arkadaşlar. Yeşil şeye basıyoruz ve böyle hızlı hızlı koşup hop zıpladığımızda çok gidiyoruz. Ama ben harbiden çok gittim. Bakın arkadaşlar, daha hiç arttırmadım. Speed 1 zaten o normal olması lazım. <coughs> Yani değil mi? Evet. Şimdi buradan gidiyoruz. Para aldığımızda uçuyoruz. Ne kadar gittiysek para alıyoruz. Gidiyoruz. Sonra hız alıyoruz. Çok hız alınca da hemen rebirth atıyoruz arkadaşlar. Öncelikle videomuzu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz ve boom. Arkadaşlar, ikinci denememe göre ben bayağı iyi gidiyorum şu anda. Ben o zaman birazcık para biriktirelim sizinle beraber. Şimdi kardeşim bir tane, şöyle ben bir tane hile bulmuştum arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz. Sonra zıpladığınızda yani çok şey ama ben çok yükseğe falan çıkıyorum arkadaşlar. Böyle gidiyordum bayağı. Neyse, biz şimdi 621 liramız oldu. Hemen iki kere basabiliyoruz. Aynen, tamam. Kaç hızımız oldu? 4 hız. 4 speed oluyor. 10 speed olunca rebirth atıyoruz. Rebirth atıp da şuradan gördüğünüz gibi halkaları alıyoruz. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Oo baya oo. Oo. Bayağı iyi. Arkadaşlar, setting'den night modu açalım. Çok güzel ya. Şuna bakın. Of, çok parlama, çok güzel oldu. Dur, bunu kapatayım hemen. Ay, store'a bastık ya. Hı. Tamam. Hemen hoppa. Ha işte bunun gibi çok yüksek zıplıyorum arkadaşlar. Yalnız oyuna güncelleme gelmiş. Sanırsam böyle değildi. Ben bir tane hesabımda oynamıştım. Ha, şunu da söyleyeyim, ben bu hesaba geçtim. Çünkü benim ana hesabımda ben bu oyunu bayağı oynamıştım. Yani bitiriyordum neredeyse. O yüzden bu hesaba geçtim de çok hızlı gidiyorum niyeyse. Direkt 5000'e geldik arkadaşlar da böyle. Şu an ben bir şey yaptım ama bakın bir şey yaptım şu anda kesinlikle. Şu an videom arkadaşlar saldırıyor yani. Bildiğin. Oo, baya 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 aldım yani. Artık nasıl bug yaptıysam uçuyorum yemin ediyorum. Baksana. Hop. Oy. Oha arkadaşlar. Çok iyi oldu. Bir dakika, bunu hemen hop. Uy. Çok göz alıyor, hemen kapatalım. Kaç liramız oldu? 3000. Ben bir tane daha şunu biriktirelim arkadaşlar sizinle. Şöyle yapıyoruz. Böyle sonra zıplıyoruz. Sonra böyle zaten gidiyor böyle arkadaşlar. Geçtik şu anda. Bayağı bir geçtik. Oo.
Bayağı bir geçtik arkadaşlar. Bence yani 7000 yaptık. Hemen şimdi buradan saldırı yapıyoruz. Oh, güzel. Bayağı iyi. Şu an kaç hızdayız? 15. Arkadaşlar ben ana hesabımdan daha hızlı oldum. Yani tam hızlı olmadım da daha iyi oldum şu an. Niye böyle oldu? Yani ana hesabımda bunu çok yavaş yaptım arkadaşlar. Şu anda bakar mısınız? Aa, 41 bine geldik. Hatta 42 bin, yani 99 işte. Oo, ama çok büyüdü. Yuh. Bire bir atalım mı arkadaşlar yani? Baksanıza kaç oldu? 20, tam bire bir atalım. Sizinle birlikte. 20 rebitimiz var. 10 rebiti 10'a attık ve arkadaşlar gitti. Bütün şu anda sıfırdan başlıyoruz ama daha hızlı olacağız. Yani pardon, daha para verecek. Daha çok para verecek. Gördüğünüz gibi ışığı aldım. Buraya hemen gidebiliyorsunuz. Evet. Legend para panda diyor da yalana bak. Yani böyle yalan atmayın abi ya lütfen. Neyse. Lan. Oha. Ne oldu arkadaşlar? Bir dakika. Ben ne olduğunu şu anda hiç anlamadım. Bir anda 1800 lira geldik arkadaşlar. Önce bir durdu zıpladı. Oyun şu anda çok değişik bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ben ne olduğunu hiç anlamadım. Bir dakika, kaldığı yerden devam. Ne diyor? Yüzde mi yoksa? Yüzde hadi. Lan. Arkadaşlar 0 lira. Arkadaşlar ne oluyor lan buna, ne oluyor? Oyun şu anda bug'da, herkes çok iyi uçuyor. Oha, çok iyi bir yere denk gelmişim arkadaşlar. Birazdan size ana hesabımı da göstereceğim ama ha ya da yok, onu başka bir videoda gösteririm ben size. Ana hesabımdan şu anda hızlı, yani daha iyi olmadık da hani çok uçamıyoruz da öyle. Ama ana hesabımdan daha hızlı geldik. Hani Rabbit atmak çok zordu benim için. Allah! Arkadaşlar çok enteresan şeyler oluyor şu anda oyuna. Bayağı değişik değişik şeyler oluyor. Bir saniye hemen kamerayı... O, bu ne oğlum? Bu ne lan? Yani şöyle bir saniye arkadaşlar. Bir 10 dakika video çekeceğim arkadaşlar. Yani öyle istiyorum. Arkadaşlar ben bir tane daha bir kasayım ya. Fark ettiyseniz şu ana <clears throat> kadar hiç durdurtmadım. Arkadaşlar da çok hızlı gittim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu arada resete basarsak şöyle en baştan dönüyor. Deneyemeyeceğim şu anda. Deneyemem.
Kardeşim bir hile bulmuştu arkadaşlar. <laughs> Denedim, bende de oldu o olay. Abi yani zıplamadı, zıplatmadı, ben yerde koşuyorum. İstediğim kadar gidebiliyorum arkadaşlar. Böyle bir bug oldu. Oyun çok bug'lı ya. Ama güzel o yüzden işte çok iyi. Oo. Bayağı iyi şu an. Arkadaşlar hızımıza bakın. Aslında hızımız var ama oyun göstermiyor bize tam olarak hızı. Aslında çok hızlıyız şu anda. Yani orada çok hızlıydık böyle de. <coughs> Evet, 53.000, 55.000, 60.000 gidiyoruz arkadaşlar. 73.000, 75.000, 80, 90, 100 gidiyoruz arkadaşlar yani. Bir daha böyle çok hızlı bir gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Ay mükemmel ya. 87.000. Bakın reset de şu işe yarıyor işte. Gördüğünüz gibi reset oldu. Oha 40.000 mi? Ben bir tane daha. Lan niye bu kadar para veriyor? Ben arkadaşlar bir rebirth daha atayım. Tamam mı? Oy. Evet. Ama buradan alamıyoruz şu anda. 3 rebirth istiyor. Benim de 2 rebirth var. Aga be. Şimdi çok yavaş olacağız. Yo çok iyi. Ne oluyor lan? Bak A'dan da aynısı oldu arkadaşlar. Geri düştü. Abi bir şey oluyor. Abi. Abi kaç aldım ben? Aa, arkadaşlar. Ya niye böyle oluyor? Ya atlayamıyorum. Ya şu an bir dakika, sıfır mı hız alma? Hız sıfır mı? Sıfır. <laughs> Baka bakın arkadaşlar, sıfır hız aldım. Sıfıra bir hız aldım. Mükemmel ya. Abi oyun ne oldu şu anda? Ha bir düzeldi sonunda. Aa. Tövbe tövbe. Yuh. Kaç verdim öyle. Neyse hemen %10 basalım şöyle. Oh. 3 hızla. Ben böyle oha. Adam 8 milyon yapmış. Yani 8 milyona kadar böyle gitmiş. Aa, şunlar işte yani. Şunlar oluyor işte. Çok hızlı gidiyorlar. Ben şu anda çok bug'lı oyun ne? Tips speed coins to get the speed ha spend coins diyormuş arkadaşlar ya. Ben dedim coinsler acaba speed mi veriyor? Lan bir an öyle olduğunu şu anda zannettim. Dur bir dakika, reset at bir. Tekrardan bir atladım arkadaşlar. Oyun şu anda çok garip bir şey oldu. Niye böyle bir şey oluyor ya? Dur çok kötü yaptım. Çok kötü yaptım. Ama bir daha kötü yaparsam yine de silmeyeceğim. Bu ne oğlum? Tövbe yarabbi.
Aa, sinirim bozuldu. Neyse şuradan gidelim alalım bari. Oh. Bayağı şu an sinirim bozuldu ya. Niye böyle oluyor oğlum? Oyuna bak. Oyun ne oldu ya? Aa, ha? Şöyle bayağı iyi gidiyor şu anda. Bir daha atla. Bir daha sek. Bir daha, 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 bir daha. Tamam. 7000 mükemmel. Şimdi ben de şöyle atladığımda o çok hızlı bir şekilde gidiyorum şu anda arkadaşlar. Bayağı geçtik şu anda yani. Az önce ne oldu bize? Biz 80 binlere kadar geldik arkadaşlar ya. Kaç puan? Of. Yok, çok güzel, çok güzel. Al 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 al. Daha bitmedi, daha bitmedi. Al al al. Kaça geldik? Kaç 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 kaç. Hızımız ne kadar? Hızımız ne kadar? 21 mi? Bakın burada aslında çok hızlıyım arkadaşlar şu an. Bir dakika hemen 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 night mode, night mode. Aa, arkadaşlar çok güzel gözüküyor. Bir dakika lan. Mouse'umuzun ayarlayayım ben. Heh. Çok güzel gözüküyor ya. Şu an bayağı bir ileri geçtik arkadaşlar. Oha. Ben 100.000 yapayım arkadaşlar sizlerle birlikte o zaman hemen gelin. Bir 100.000 yapalım yani. Ne var ki şunda? Yalnız çok çabuk geldik. Hani kaçlara geldik şu an? 33, 37, 38, 40, 40. Sayamıyorum ki. 60, 70, 80, 90, 100. Aha! Ne oluyor? Arkadaşlar kendi kendine artıyor. Oha! Bakar mısınız şu an kendi kendine artıyor ve kendi yerinde zıplıyor arkadaşlar. Gitmiyor ha. Yani gitmiyor. Gidiyor mu yoksa çok mu hızlı gidiyor anlamadım ki. Şu an çok hızlı gidiyor galiba. Bitti. Arkadaşlar bu kaç lira? Ne? Ne? 44 speed mi? Burada bile speeddeyiz lan. Arkadaşlar. Mükemmel. Anam. Aa, şu an gidiyoruz arkadaşlar diyecektik. Durduk, yine bir şey oldu. Yine aşağı düşüyoruz. Yine aşağı düşüyoruz. Whee!
260'lara geldik. Ben o hesabımda gelememiştim arkadaşlar. Oo, bayağı para verecek yalnız. Oh my god. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Şu an yerinde sayıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar mükemmel. Aşağı bakın. Çok güzel. 300'lere geldik. Hadi 1 milyon yap. Evet, dermişim yani. Yapar mıyız ki? Yok be. Sayaç gibi artıyor. Salise gibi artıyor ya. Yok. Olmaz 500 yani. Yok yok. Harbiden 1 milyon da abarttım. Şu an 500 bin de gelmez bu diye tahmin ediyorum. Şimdi bitiyor da bayağı para verecek. Şimdi tekrardan dar diye basacağız. 15 binlerdeydi en son, bayağı para verecek yani. 918 speed'i geçemem ama ya. Arkadaşlar. Oo, bitti mi? Oo. Son atlayışımız olsun bu da. Evet. Ama dur, bu kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu. Saymıyorum, saymıyorum. Asla saymıyorum. Kesinlikle saymıyorum. Ah, bunu sayarım. Oo, bu bayağı güzel oldu arkadaşlar. Bu size gelsin. Şu an iyi. Yine geldik bayağı. Bakalım 400'ü geçebilecek miyiz? Kaçmış? 472 472.356 geçebilecek miyiz? Geçemeyeceğiz gibi duruyor. Yani çok zor arkadaşlar. Şuralar yok. Çok zor ama. Ama gelebiliriz. Bilmiyorum. Hadi. Hadi bir bakayım. 5 kere daha. Hadi. Hadi. Yok arkadaşlar gitti. Geriliyoruz hatta. <gasps> Geriliyoruz. Hayır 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 hayır. Neyse. Bu da size gelsin arkadaşlar demiştim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.